Mehmet Tezkan, kazanacak aday kim olmalı? Soru şu, Altılı Masa'nın ikinci turun ilk oturumundan ne çıktı? Temel politikalar için komisyon kurulması ve parlamenter sisteme geçişin yol haritasının belirlenmesi çıktı. Yani geçiş sürecinin yol haritası. Altılı Masa'nın çıkaracağı adayın ülkeyi parlamenter sisteme geçiş döneminde nasıl yönetileceği de protokole bağlanacak. Kamuoyuna ilan edilecek. Yani ülke iki dudağı arasında olmayacak. Yani gece yarısı kararname yazdırıp resmi gazetede yayınlatmayacak. Yani kafasına göre takılamayacak. Adı konulmamış fiili anayasa, adı konulan hükümet programı çerçevesinde adım atacak. Bunu kabul eden, demokrasiyi içselleştirmiş, parlamenter demokrasiye inanan kişi aday gösterilecek. Aday gösterilen kişi Cumhurbaşkanı seçilirse aynı gün partisinden istifa edecek. Partili Cumhurbaşkanı sistemine fiilen son verilecek. Cumhurbaşkanı partiler üstü konuma geçecek. Sadece devleti temsil edecek, partisini değil. Koşullar bunlar ama bir koşul daha var. Aday olacak kişi mutlaka seçimi kazanmalı. Yani ilkelere bir madde daha ekleniyor. Kazanacak aday. Tüm partiler şunu kabul ediyor. Ne yaparsak yapalım, Cumhurbaşkanı bizim çıkardığımız aday olmazsa bütün emekler boşa gider. Meclis çoğunluğunu kazanmak, mücadeleyi sürdürmek için motivasyon sağlar ama nereye kadar? Akşener bu sebeple bu seçim son seçim diyor. Demokratik parlamenter sistem arayışında olduğumuz son seçim. Kaybedersek maç bitti. Bu yüzden kazanacak aday vurgusunu sık sık yapıyorlar. Altılı masaya baktığımız zaman Türkiye'nin yüzde seksenini kapsayan renkler var. Sosyal demokratlar var, kısmen solcular var, milliyetçiler, muhafazakarlar, mütedeyyinler, liberaller var. Kimler yok? Emek ve Özgürlük İttifakı şemsiyesi altında bir araya gelen partiler yok. Başta lokomotif olan Halkların Demokratik Partisi yok. Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi, Toplumsal Özgürlük Partisi, Emekçi Hareket Partisi ve Sosyalist Meclisler Federasyonu yok. Aslında sessiz sedasız duruyorlar ama rejimin kilidi onlarda. Tabii ki tek adam yönetimine oy vermezler. Tabii ki parlamenter sisteme geçiş için yemin etmiş adayın arkasında dururlar ama sevmedikleri, kendilerine ters gelen bir aday çıkarsa, seçmenleri sandıktan uzak durursa, boykot ederse veya canla başla çalışmazlarsa, yani altılı masanın çıkaracağı adayın kazanabilmesi için başta H D P seçmeninden oy alması lazım ve tabii ki ilk kez oy kullanacak seçmene de hitap etmesi lazım. Onların dilinden anlaması, onlarla aynı dili kullanabilmesi.
Altılı masaya bakın. Erdoğan'ın karşısına o masadan aday çıkacağına göre bu koşullara uyan hangi genel başkan var? Akşener'i saymayın, o baştan aday olmayacağını ilan etti. Kaldı beş kişi. Kim var? Arif'e tarif gerekmez. H D P seçmeninden de A K P'den de kopan muhafazakar Kürt seçmenden de oy alacak tek kişi var. Masanın adayı belli. Mehmet Tezkan.